Ürün videosuna başlarken kurşun kalem, matkap, dübel, vida ve yıldız tornavida setlerini hazır bulundurun. Kasanızı montajlamak istediğiniz yere yerleştirin. Daha sonra kalem yardımı ile delikleri işaretleyin. Delikleri matkap yardımı ile dik bir şekilde deliniz. Delinen deliklere dübelleri yerleştirin. Kasayı dübellere denk gelecek şekilde yerleştirin. Ardından tornavida yardımı ile vidaları sıkın. Bitmiş pilleri değiştirmek için panelin arkasında bulunan pil kapağını açın ve ardından pilleri çıkartın. Çıkarttığınız pilleri yeni alkalin pillerle değiştirin. Kasanın mekanik anahtarını kasanın içinde unutmayın veya saklamayın.